Anlamadım gitti ya. Da Kur'an'dan konuşsana arkadaş ya. Neden Kur'an'dan korkuyorsunuz bu kadar ya? Bir adam Kur'an'dan korkarak Müslüman kalabilir mi ya? Atsana arkadaş. Biz anlayamayız diyor. Niye anlayamayız ya? Biz anlayamıyorsak sorumlu da değiliz. Kurtardık o zaman. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Allah hiçbir cana kaldıramayacağı yükü yüklemez. Anlayamıyorsak mesele yok, tamam kurtulduk. Böyle mi ya? Neden Allah bize anlayamayacağımız kitap mı gönderdi yani? Haşa, Rabbimiz anlaşılmamak için mi konuştu ya? Biz anlaşılmak için konuşuyoruz. Rabbimiz anlaşılmamak için konuştu. Yok. Bir grup anlatsın diye indirdi. Nereden çıkarıyorsun bunu peki? Bunun delili ne? Çok büyük bir iddia bu değil mi? Çok büyük bir iddia. Bunu siz anlayamazsınız. Bak ayet okuyoruz. Hani bunun Allah'ın dediği delili peki? Hani? Nerede dedi ki bunu siz anlayamazsınız? Tam aksine dedi ki anlayasınız diye bunu apaçık indirdik. Anla, anlarsın diyor. İnna enzelnâhu Kur'anen arabiyyen lealleküm ta'kilûn. Aklınızı çalıştırasınız diye bunu Arapça indirdik size diyor. Anlarsınız. Kitabun enzelnâhu ileyke mübarekün liyeddebberu ayati. Ayetlerini düşünsünler diye indirdik. Ve liyetezekkere ulul elbab. Sağduyu sahibi olanlar gerçeği hatırlasınlar diye indirdik. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir ya. Bu ayete rağmen nasıl konuşursun arkadaş ya? Yapma gözünü seveyim ya. Ne olur ateşe gideceksin. Yapma bu yanlışı ya. Yapma bu yanlışı ya. Allah kolaylaştırdım diyor. Sen zordur diyorsun ya. Ya sen kime karşı laf ediyorsun be arkadaş ya? Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri. Gerçek hatırlansın diye yemin ediyorum ki diyor Allahu Teala. Yemin ediyorum ki bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Fehel min müddekirin. Hani öğüt alanlar nerede ya? Dört defa söylüyor aynı cümleyi. Dört defa. Kamer suresi on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkıncı ayetler. Ben anlamadım ya. Diyor ki Allahu Teala Meryem suresinde ve Duhan suresinde fe innema yessernâhu bilisanike. Biz bu kitabı senin diline kolaylaştırdık. Aynı ifade iki ayette de geçiyor. Biri Meryem suresinde. Şimdi adam soracak hangi ayet? O sormadan ben diyeyim. Fe innema yessernâhu. Meryem doksan yedi. Duhan suresinin de ayetini hemen söylüyorum size. Duhan suresi, Duman suresi yani elli sekizinci ayet. Kolaylaştırdık bunu diline diyor ya. Ala suresinde de var. Ve nüyessiruke lil yusra diyor ya.
Şey, o şeyde, o Leyl suresinde, Ala suresinde buyuruyor ki ve nüyessiruke lil yusra. Bunu sana daha kolay, zaten kolay olan şeyi sana kolaylaştıracağız diyor. Kolay olduğunu söylüyor Allahu Teala. Müzzemmil suresi yirminci ayette iki defa fakra'u ma teyessere minel Kur'an. Kur'an'dan kolay olan şeyi, zaten kolay olan Kur'an'ı okuyun diyor. Kıraat edin diyor. Adam diyor ki biz bunu anlayamayız. Bak bunu diyene saygı duyun. Niye? Adam anlamıyor ya. Adam ben anlayamam diyor. Tamam. Sen anlayamayabilirsin. Senin zekanda demek ki problem var. Sen kafanı çalıştırmak istemiyorsun. Bırak ben anlayayım ya. Niye milleti saptırıyorsun ya? Senin anlayamayacağın şeyi başkası da anlayamaz'a niye lafı getiriyorsun ya? Bırak o anlar. Yok diyor ki ben anlayamıyorsam sen de anlayamazsın. Allah Allah. Bal gibi de anlarım. Niye anlayamıyormuşum ki? Aklım yok mu? Zekam yok mu? Kafayı mı yedim ben yani? Niye anlayamayacakmışım işte? Ha? Ne var burada anlaşılmayacak? Anlamadım gitti ya.
Diyoruz, Arapça mı var diyor. Okumuyor hocam. Okusa anlayacak. Senin Arapça mı var diyor. Hangi meali okuyacak?
Ya Arapça bilene de anlamazsın diyor. Mesela Arapça değil ki. Mesela sadece Arapça olsaydı bütün Araplar allame olurdu. Hepsi Arapça biliyor. Durumlarının ne olduğunu görüyoruz. Arapça çok önemlidir elbette. Fakat Kur'an'dan hüküm çıkarmak için Arapça şarttır. Şimdi bu yanlışı da yapıyorlar. Bak onu da söyleyelim. Alıyor eline meali. Akşama kadar satıp duruyor. La arkadaş, de defalarca söyledik. Bunu sosyal medyada paylaşıyorlar şimdi. Ben her zaman söylediğimi gene bir daha söylemişim. Ama Allah'tan ki bu sefer şeyi kırpmamışlar. Konuşma dibine kadar var yani. Dedim ki Kur'an'dan malumat sahibi olmak için meal okuyacaksın. Tabii ki okuyacaksın. Elbette oku, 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 oku demekten dilimize tüy bitti. Tabii ki oku. Okuyacaksın. Fakat Kur'an'dan malumat sahibi olmak başka bir şeydir. Kur'an adına konuşmak bambaşka bir şeydir. Kur'an adına konuşacaksan bu kitabın dilini bilmen gerekiyor. Edebiyatını bilmen gerekiyor. Kullanım tekniklerini bilmen lazım. Sanatlarını bilmen lazım. Kelimelerin çok anlamlılığı var, bunu bilmen lazım. Kelimelerin birbiriyle anlam ilişkisi var, bunu bilmen lazım. Bir konudaki bütün ayetlerin iniş yerini, zamanını bilmen lazım. Kur'an adına konuşuyorsan kılı kırk yarman lazım. Allah adına konuşuyorsun çünkü.
Malumat sahibi olmak başka bir şeydir. Kur'an adına konuşmak bambaşka bir şeydir. Kur'an adına konuşma. Malumat sahibi olmak için konuş, oku, meal oku, tefsir oku, ne oku, kaç tane okursan oku. Bak hiçbir tane ambargo yok. Nasıl başlarsan başla, devam et, hiç engel yok. Fakat Kur'an adına konuşacaksan, Kur'an'dan hüküm çıkarmak gibi, Kur'an'da Allah bu konuda şunu beyan ediyor diyeceksen, kitabın hepsini bilmen lazım arkadaş. Hepsini bilmedin mi hata yaparsın. Bu hata sonra gelir önüne çıkartılır, mahcup olursun. Bunu demek meal okumayın demek değil. Tabii ki okuyun ama mealle yetinmeyin. Meal okumalara sadece başlangıçtır. Tekrar ediyorum. Meal okuyun, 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 okuyun arkadaş. Dilini bilmiyorsun zaten. Manasını bilmiyorsun. Arapçayı bilmiyorsun. Mealde okumazsan senin Kur'an'la irtibatın nasıl başlayacak? Okumayacaksın işte o zaman. Öle, öleceksin ve bu kitabın ne dediğinden zerre miskal bir şeyi haberdar olmayacaksın. Yapma bunu ya. Meal okumaya başlamaktır diyorum. Bununla sınırlı kalma. Çünkü bir meale teslim olduğun zaman o meal ha hata yaptıysa, şimdi bir, bir, bir sonraki ayette tam dört tane anlam ihtimali var bir sonraki ayette. Hangi meali okursan oku, o dört ay, anlam ihtimalinin sadece birini göreceksin. Öbürü üçü ne olacak? O da tefsirle elde edilecek. Okumalara mealle başla, tefsirle devam et diyorum. Bunda ne var yani? Sadece meale alışmış olanlar kızıyor. Ne kızıyorsun arkadaş? Bana adam diyor ki bana. İşte bir ayet söylüyor. Bu ayette şöyle diyor. Diyorum ona ki bak arkadaş. Bak muhtemelen sen o ayetin metnini bilmiyorsun. Bak o metinde şöyle bir anlam var. Şöyle bir kullanım var. Sen onu bilmiyorsun. Birinin mealine bakarak bana ahkam kesme, gözünü seveyim ya. Çünkü o meal, okuduğun mealde üç tane, dört tane anlam ihtimalinden birisi üzerinden yürüyorsun. Belki daha doğrusu öbürüdür ve sen ondan haberdar değilsin, yapma. Ya bu kahramanlığı yapma ama okuyacaksın. Tabii ki oku. Eğer meal okumazsan sen bu gidişle Kur'an'dan hiç haberdar olamayacaksın. Başla bir yerinde. Bir yerinden başla diyorum, kızıyor. Bununla ibaret kalma. Başka şeylerde oku diyorum, bu defa da öbürü kızıyor.
Ne olursa olsun kızıyorlar. Kızarsa kız ya. Allah Allah. Mahcup olacaksan ol. Ne yapayım ben yani? Allah adına konuşacaksan Allah'ın indirdiği bir delilin olacak. Öyle diyor bak. Kafana göre atmayacaksın, sıkmayacaksın. Kur'an adına konuşuyorsan hepsini bileceksin. Bunu şimdi güya benim aleyhime kullanıyorlar. Bu zamana kadar meal okuyun dedin dedin, milleti saptırdın, ne olacak? Sanki meal okuyun dedince millet saptı. Meal okumayan sapar. Niye? Hiçbir şeyden haberi yok bunun. Hiçbir şey bilmiyor ya. Metnini de bilmiyor, dilini de bilmiyor. Hatalı da olsa bir takım tercümeler, ondan da haberi yok. Ya sen neyle, sen neyi savunuyorsun peki? Ben kardeşlerime diyorum ki buradan başla ama bununla sınırlı kalma. Ne var bunda? Bunun neyini yanlış anlıyorsun ya? Şu mantık şu. Demek istiyor ki arkadaş senden hiçbir doğru söz çıkmaz. Batur Alp. Bizim dünya böyle kardeşim. Adam diyor ki sen doğru bir şey diyemezsin. Niye diyemiyorum? Al işte ayet okuyorum. Sen anlayamazsın. Eyvallah. Sen anlayamıyor olabilirsin ama ben bal gibi de anlarım. Kusura bakma ya. Niye anlamayayım ya? Da otuz senedir bununla uğraşıyorum. Ben geri zekalı mıyım ya? otuz senedir Kur'an'la uğraşıyorum Allah aşkına ya. Gece gündüz bu kitapla uğraşıyorum. Hala diyor bana ki anlayamaz. Sen otuz saat uğraşmadın ama ben otuz sene, bir çeyrek asrı geçti benimki. Bırak. Hem ben her zaman diyorum, sadece beni dinlemeyin. Allah Allah, başkasını da dinle. Başkasını da oku. Sen dinle ve oku. Kimi dinlersen dinle, kimin kitabını istersen oku. Oku. Eninde sonunda benim dediğimin doğru olduğunu göreceksin. Onun için herkes herkesi okuyabilir. Ben bundan hiç yüksünmem. Niye? Ben fikrime güveniyorum. Ben kitabıma güveniyorum. Kur'an'ıma güveniyorum. Allah indirmiş bu ayeti. Bu mağlup olur mu? Sen şimdi kenardan kaçak güreşeceksin. Ne yaparsan yap. Mindere geldiğinde hakikati göreceksin. Al, kitap bunu söylüyor. Ben sana diyorum ki sen sen ol, tez elden bu kitapla buluş. Başka vadilerde çok dolaşma. Vakit kaybedersin. Önce bundan başla. Önce bundan başla. Bu kitap sana başka neler okuman gerektiğini söyleyecek arkadaş. Ama bundan başla diyor. Başlamam diyor. Başlamazsan başlama. Cehenneme gitme hürriyeti var, kullanabilirsin.